Şuradan aşağı atla abi. Atladım derin. Çok güzel.
Everything changes.
Arkadaşlar Games'in ikinci bölümünde beraberiz. Ben Aydın. Bunlar pişmiş, çok güzel. Dur bir dakika. Yiyelim büfteğimizi yiyelim. Akşam sabah. Bunu nasıl yaptım dersin, şuradaki şeyleri falan kestim. Dışarıdaki uyumamız lazım. İşte arkadaşlar <laughs> şöyle bakalım şimdi ikinci bölümde dediğim gibi şey arayışla geçecektik. İskelet bozuntusu haber. Haber iskelet bozuntusu tek yedi. Çiğ tavşan eti verdi. Ha ha ha, şaka lan şaka. Öldürünce de veriyor küçüğünü. Hiçbir bok vermiyor. Siz yokken videoyu sıkmak istemedim. Her şeyi şuraya aldım. Ya da sıkmak istemediğim için bir de şunları pişirsem çok hoş olur. Sizler geçin şuraya. Taş kazma. Şunlar gereksiz. Şu gereksiz şeyler burada. Tohumları alayım. Taşı alayım. Bunu alayım. Tamam. Bir de yemek alsam çok güzel olur. Şu ne alalım? Şu çiğ domuz etlerini de pişirir. Şunları alalım. Şey alalım şunları. Şurada kalsın. Deri varsa onlarla daha sonra bir şeyler yapmayı planlıyorum. Burnum gitti. GG burun. Arkadaşlar Survival serisi gelmiyordu. Yani gelecek dediğim halde gelmiyordu. Bir dakika, kürek de lazım. Burayı kazalım. Baltam nerede? Odunları kırarken kıralım. Bu ne lan? Bay bay hocam.
Tamam, bunlar pişmiş. Çiğ doze bu hala pişiriyor. Bu tam bunu hala pişiriyor bu. Güzel, hoş. Dur. Hoş ya. Balta. Hani kurabiye bu kadar kalmış herhalde. Neyse şu şurada kalsın. Şu küreği kullanmadık mı oğlum biz? Aa, oğlum kürek varmış ya. Ben de diyorum kürekler de. Bütün her yere elime kazmaya başladım. Şimdi size şey göstereceğim bu sefer. Nasıl dediler. Nasıl şey yapılır göstereceğim. Oğlum unuttum ismini. Ha, çiftçilik nasıl yapılır falan bunu göstereceğim burada. Şöyle bir suyun akışını şöyle bir yönlendirelim. Şuraya kadar. Nasıl aralarına su koyacağız zaten. Şey koyuyoruz, toprak koyacağız. Şimdi şöyle bir toprak koyalım. Burada sınırsız su kaynağımız var. Bu sınırsız su kaynağı oluyor arkadaşlar. O yüzden güzel bir şey. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi bu seriye devam için 3 like bekliyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Yani sonuçta Survival daha yeni başladık biz de. Sizin gibi. Bakalım seedler lazım bize. Tohum lazım, tohum. Üstümüzde 7 tane var. Hoş, güzel. Bunlar aslında pek bir şey yaramıyor da. Şu biraz suyun akışını yavaşlatıyor. Tavşan! Git şuradan. Aha kolum gitti lan oynarken. Bir de bunun daha şey var, update falan var. Neyse ondan falan bahsetmek istemiyorum. Şöyle. Şunları bayağı bir dizelim. Güzel, şu anlık burası yeterli gibi. Burası yeterli gibi. Bir çapalayalım şuralara.
Şu an buna yetecek kadar oldu. Çapalamazsak da dönüşüyor yalnız ha. Hazır edelim buraları. Oo, biraz kötü oldu. Ha, söylemeyi unuttum. Üstünde bir şey ya da başka bir yerde siz zıplarsanız bunlar eskisi gibi toprak oluyor. Mesela böyle yaptım. Gördüğünüz gibi toprak oldu. Tamam, şu an şuralara diktik. Daha seed varsa güzel olur. Yani daha tohum varsa güzel olur. Yani çok hoş olabilir yani. Bunu böyle taktım diyorsunuzdur. Çünkü kulağım yanmaya başladı artık. Bundan dolayı. Kulağım yanıyor ya. Aa, selam. Koyunda bakın la, koyunda bana selam veriyor. Selam. Kardeş ne oluyor? Git lan. Güzel abi. Koyuna vurmanın cezası. Bunlara yani böyle etraf çimen görürseniz bunları vurdu mu tohum çıkıyor arkadaşlar. Vurmadığınızda çıkmıyor. Şurada ne varmış? Bir şey yokmuş. Buradan aşağı iniyor. Çıkalım buradan da meşaleyle gideriz. Ya da boş ver, bakalım. Bakalım. İniyoruz. Burada bir su var. Su böyle gidiyor ve bitiyor. Ah, tamam. Suyun yukarısında ne var? Başka bir yol daha. Vay enteresan. Abi siz göremiyorsunuz ya. Dur, ekran parlaklığı ne kadar. Siz göremiyorsunuz da şuradan. Üstümüzde şey de yok. Yukarı çıkalım. Beyler bayanlar siz göremiyorsunuz, kusura bakmayın. Buradan çıkmam lazım.
Gün yüzüne ihtiyacım var. Oğlum ne yaptık ya? Arkadaşlar şu anda video durduruyorum. Yukarı çıkınca size tekrar açacağım. Devam ediyoruz. Çıktık. Nerede başladık? Ha tamam, evimiz burada. Çok uzağında başlamamışız. Güzel. Burada gene kömürlerimiz var. Güzel. Burada kömür kazarız. Maden yaparız. Hoş. Hoş bir şey. Buradaki domuz etleri ne oldu? Pişmiş. Odunum var mı? Odunum hiç mi hiç kalmamış? Aynen. Baltalayınca kalmadı. Tohum lazım oğlum ya. 3-5 tane var. Bir dakika. Devam ediyoruz. Üstümüzde tohum vardı. Şimdi şu tohumları bir ekelim iyice bir. Video durdu. Kusura bakmayın. Zaten durduğunda ben durdurdum. Bir su içmeye gittim. O yüzden video durdu. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Şu koyun etini yiyelim, bizim koyun eti. Aa, buraları bir türlü dolduramadım lan. Daha şuralar boş, şurası boş. Tohum lazım, tohum. De, kemik var mıydı bizde? Bir şey yapacağım ama kemikli. Kemik vardı herhalde. Vardı vardı aynen. Kemiğimiz vardı. Kemik nerede? Ha, iki kemik güzel. 6 tane şey diyor kemik tozu. 6 tane kemik tozu ediyor. Şunları birden. Tamam. Zombi arkadaşımıza da <laughs> çiçek veririz. Bir dakika, çimene böyle sattık mesela, kemik tozu sattık yapınca öyle şeyler yani, şunlar çıkıyor. Şöyle olanlar hepsini bir kırpalım. Abi bir tane bile mi olmaz ya? Hah. Çıktı en azından bir tane daha.
Arkadaşlar ben bir şey bulup geleceğim. Şimdi tohum bulup geleceğim şuralardan. Tüm şuralar birden gezeceğim. Ne kadar tohum çıkarsa oha. Bir vurdum tohum çıktı arkadaş. Şimdi sizi çünkü sıkmak istemiyorum. Tohum bulduktan sonra geri geleceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buldum. Tohumları buldum. Devam edelim. Bıcık ses çıkarıyor vurduklarımızda. Lan. Gel lan. Aldık. Oh aldık adam. <clears throat> Aldık. 15 tohum. Hoş. Şuraları birden süpürdüm. Oh şimdi şuraları. Şöyle inelim. Ah, büyüyorlar güzel. Büyüsünler, biz de şöyle bir farmımızı yapacağız sonuçta hakkımızdır. Hakkımızı alacağız ulan. Yalnız yemek kalmadı. Evde bayağı bol yemek var. Yine bir tohum lazım. Şuraya arkadaşlar ondan sonra gene videoyu başlatırım da. Siz de bakın yani benim game mode'da almadım. Zaten game mode nasıl açacağım? Hilesiz oynuyorum şu an. Yakında arkadaşlar modlar da gelecektir belki. Emin değilim. Yani modların gelme ihtimali de var. Yatakta oynuyorum gördüğünüz gibi. Yatakta oturuyorum. Öyle oynuyorum. İşte arkadaşlar. Gel lan inek bozuntusu. Geber. Şunları. Buğday var mı üstümüzde? Daha buğday olmadılar mı şunlar? Abi seed bulduk güzel. <laughs> Bakarken seed bulma keyifsi. Abi. Ha. Üstümde koyun eti varmış ya. Ben de niye bu kadar can şey diyorum ha. Şimdi tohum kalmadı mı? Daha 3 tane var güzel. Of ve yavaşla yavaşla tamamlıyoruz şu şeyi. Yakın arkadaşlar bu evden göç ederim diye düşünüyorum şu bölgeden. Bu bölgeden kurtulmak istiyorum yani açıkçası. Yalnız etimiz bol, güzel eşyaları alıp çıkacağız. Bu evi bırakacağım büyük ihtimal ya. Yolculuğa devam etmeyeceğim bu evle. Bu evle 2 gün falan yani büyük ihtimal sırak bölümde bu evden çıkarım. Bölüm biraz farm yaptık. Yani bir şeyler ektik falan falan filan. Falan falan filan.
Yakında eminim arkadaşlar. Emin değilim tam. Ben büyük ihtimal Hunger Games gelir. Güzel bir Hunger Games olmuştu önceki el. Ama maalesef ki ben onu sesim çıkmamış. Ağlayasım geldi. Siz de böyle şeyler başınıza geldiğinde yorumlara yazın. Beni ciddi söylüyorum, bu çok pis ağlattı. Böyle video çıkmamış, video çıkmamış. Böyle yakında LoL gelecektir ya da Hunger Games gelecektir. LoL'e de başlayacağız sizinle. Ama A'dan Z'ye serisi değil, şu anlık aradan bazı karakterleri seçip oynayacağım. Aradan. Aradan bazı karakterleri seçip oynayacağım arkadaşlar. İyi olduğum, neredeyse iyi olduğum karakterleri falan seçeceğim. Leveli kaç diye sorarsanız leveli 30, yani son seviye. Güzel güzel, neredeyse bitirdik farmı. Az kaldı, bitmek üzere, iyi. Şimdi ne yapalım? Bu şu an yerleşik hayatı biraz geçelim şurada. Dışarılara bakalım. Çok şey yok zaten. Kömürler önemli bir tek. Şuralara gidelim. Ya dedim bu galiba ölümcül tavşan. Bir şey bırakmadık değil mi arkasında? Heh. İyi. Oo, burada güzel bayağı koyunlarımız var. Koyunlarımız var. Koyun çiftleştirmesi falan yapacağım. Benim için güzel and hoş. Bir dahaki bölümde de büyük ihtimal hayvanları çiftleştirmeye, hayvanları anlatmaya falan geçeceğim. Yani hayvanları, hayvan yeri yapacağız yerimizde. Ondan sonra bölümde de farmına geçeceğiz. Demirlere geçeceğiz ondan sonra, pardon. Demir yere al, yeraltı madenlerine ineceğiz. 5. bölüm ya da 4. bölüm. Öyle düşünüyorum. Yer altına ineriz. Büyük ihtimal. O yemeğimiz, şunu yiyelim o zaman. Şurada bir kovuk var. Meşalem yok. Bir iki odun kırsam güzel olabilir aslında. Şuradan aşağı atla abi. Atladım derin.
Çok güzel. Buraya gideceğim ve eşyalarımı alacağım. Derken neyse arkadaşlar. <coughs> Bozdum. Neyse arkadaşlar, böyle bu kadar sırık bölümde devamını isterseniz like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı söyleyemedim. Beğendiyseniz like atmayı, daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız abone olmayı ya da like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı her zaman okuyorum. Bu bölüm bu kadar. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.